Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kara üzüm sirkesi tarifi paylaşacağım. Benim sirkem artık ilk aşamayı atlattı. Probiyotik ölçerlerim, sirke sineklerim de artık tepesinde. Dinlenme aşaması için üç aylık sürece geçeceğim. Hemen sizlerle videoyu paylaşmak istedim. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. beş litrelik bir cam şişe kullanacağım. Her zaman olduğu gibi. Ee, üzümlerim iri iriler, e, çok güzel sulular. Çok iyi bir şekilde sirkeli suda birkaç saat bekleteceğim. Birkaç defa suyunu süzeceğim. Bunu e, önemli rica ediyorum. Lütfen e, bol suda birkaç defa yıkayın ve bekleyin. Üzerinde böcek e, ya da e, çürük üzüm olmasın. Hepsini böyle iyice ayıkladım ben. Olan birkaç tane vardı. Muhakkak çürükleri e, ayıralım. Ezikleri ayırmanıza gerek yok. Üzümlerimizi suya bırakıyorum ve yaklaşık bir saat kadar suda bekletiyorum. Üzümlerim e, birkaç saat beklediler. Elinizden geldiğince bol suda yıkayın ve bekletin. Böyle tek tek yine sudan geçirip bir süzgeç alacağım. Bir gece boyunca tamamen kurumasını bekleyeceğim. Süzgeçte süzülecek. Kendi bakterilerini, doğal bakterilerini yeniden oluşturacak. Aşaması aşamasına bütün ince ayrıntılarıyla size anlattım. Sakın bu yaptıklarımın birini bile atlamayın ki sağlıklı doğal sirkeleriniz olsun. Bakın bir gece boyunca kurudu. Hiç üzerinde su kalmadı. Artık beş litrelik cam şişeme e, alıyorum elime. Güzelce yıkadım bir gece öncesinde ve kuruladım. Tertemiz şişem hazır. Steril olması gerekiyor kullandığınız her şeyin dışarıdan bakteri almaması gerekiyor. Ee, ekşi mayayı baza alırsak ekşi maya dışarıdan bakteri sever ama sirke sevmez. Kef olur. Keften sonra küf olur ve zehir olur. Yani şifa yapacağım derken tehlikeli bir ürün yapmış oluruz kendimize. Bütün üzümleri şişeme dolduracağım ve bütün gücümle sıkıp tamamen ezeceğim. Sapını e, almıyorum. Sapı da içinde dursun. Herhangi bir sakıncası yok. Üzümlerimi tamamen ezeceğim. Hiç böyle sağlam kalmasın. Çok güzel bir şekilde bütün gücünüzü vere vere yoğurun. Tamamen suyunu salsınlar. Böylelikle hem daha fazla su koymamış olacağız. Daha böyle aroması yüksek bir sirke olacak. Meyve oranınız ne kadar yüksek olursa o kadar lezzetli, o kadar kaliteli sirkeniz olur. Hemen sirke mayasına da geleceğim ben. Sirke mayası olarak genelde kendi fermente olan, doğal yolla fermente olan sirkeyi tercih ederim. Yani bırakacaksınız, kendi halinde fermente olacak. Ama ben ilk yapanlar için sirkeyi tavsiye ediyorum. Bakın bu da benim kendi yapmış olduğum beyaz üzümün sirkesi. Bundan bir yemek kaşığı kadar ekleyeceğim. Benim elimde ana vardı, sirke anası. Diğer sirke tarifimi izleyenler bilir. Sirke anası kullanmayacağım. Çünkü ilk defa yapacaklar için ellerinde olmayabilir. Kafa karışıklığı olmasın. Kendi doğal sirkemden bir yemek kaşığı kadar ekleyeceğim. Üzerine içme suyu ya da kaynamış soğumuş su ilave edeceğim. Bakın bu çok önemli. Musluk suyu kullanmıyoruz. Klorlu su kesinlikle sirkeye kullanılmıyor.
Suyumu ilave ettim. Yaklaşık beş parmak kadar boşluk bıraktım. Çünkü fermente döneminde kabarmalar olacak. Taşmaya zorlayacaktır. Üzüm sirkesi biraz daha fazla taşmaya zorlayan bir sirke. O yüzden bu boşluğu muhakkak bütün sirke tariflerinde bırakalım. Fermentasyon ne kadar hızlı olursa o kadar kabarmalar oluyor. Bakın hemen köpürecek zaten. Çok iyi bir şekilde karıştırdım. Bu karıştırma işlemi çok önemli. Günde üç defa e, karıştırıyoruz. üç, beş fark etmez. Bakın tertemiz hava alan bir bez kullanacağız. Bezimiz temiz ve hava alması önemli. Muhakkak bunu yapalım ve sıkı sıkı iki tane lastik geçiriyorum. Sıkı olması önemli. Sadece üstten bezin deliklerinden hava almalı ve bu şekilde karanlık, güneşi direkt görmeyen ya da serin bir yere alalım. Benim masamın üstü gayet müsaitti. Bakın bu ikinci günü hafif kabarmalar var. Rengini de çok güzel bir şekilde verdi. Bezimi açıyorum. Bezimi açtığım yönde e, yüzüstü koymuyorum. Yani bezin sirkenin ağzına gelen bölümü asla başka bir yere temas etmemeli. Hijyeni korumalıyız. Ben tezgahımı zaten sürekli çamaşır suyuyla sildiğim için tezgahıma rahatlıkla koydum. Buna da önem gösterelim ve bezi hep aynı yönde koyalım. Bakın çok iyi bir şekilde alttan böyle şiddetli bir şekilde karıştıralım. Ne kadar şiddetli ve çok karıştırırsanız e, sirkemiz o şekilde daha hızlı bir şekilde fermente olur. Evet, bu da sirkemin üçüncü günü. Bakın köpürmüş, tamamen yukarı çıkmış. Üzümler ilk kurduğumuzda aşağıdaydı, ortada geziyorlardı. Artık bakın kabarmalar da oluyor. Bıraktığımız boşluğun faydalarını burada göreceğiz. Bakın bütün üzümler yukarıda köpür köpür. Bu köpür köpürler e, fermente olmaya başladığını gösteriyor. Karıştırdıkça da köpürme artacak ve e, yukarıdan aşağı doğru çöküş yaşanacak. Artık dinlenme aşamasına geçecek. Bakın çok güzel bir şekilde köpürdü. Bu üç gün, şey her gün üç kez karıştırmayı kesinlikle atlamayalım. Tahta kaşık kullanacaksak, bana bu sorular da geldi. Hatta metal ya da silikon kaşık kullanılmaz dedi. Metal ya da silikon kaşık mayada kullanılmaz. Ekşi mayada. E, tam tersi sirkede eğer kullandıysanız tahta kaşığı, yemekte kullanılan bir tahta kaşık asla kullanılmaz. Hiç kullanmadığınız bir tahta kaşığı kullanabilirsiniz. Hemen beşinci gününde dışarıdan bir e, görüntü vermek istedim sizlere. Güneşin altında. Bakın çok güzel bir rengi var. Ee, biraz biraz o köpürmeler dinmeye başladı. Fermente tamamlanıyor yavaş yavaş. Aşağı doğru çöküş başladı. Hemen açacağım yine e, iyi bir şekilde karıştıracağım. Bakın aşağıda minik minik parçalanmalar ve dökülmeler var. Çok iyi bir şekilde karıştıracağım. Bu karıştırma işlemini asla atlamayalım. Her gün üç defa karıştıralım. Güzel bir şekilde fermente olsun ve dibe çöksün. Dediğim gibi ağzındaki beze de dikkat edelim muhakkak. Ve e, başta da gösterdim. Bezin üzerinde sirke sinekleri vardı. O sirke sineklerinden çekinmeyin ama sirkenizi karıştırırken dikkat edin. İçine düşebilir, içine yumurtalarını bırakabilirler. O yüzden Ee, dikkat edelim, içine kaçmasınlar. Bakın çökmeye başladı. Yaklaşık beş parmak kadar çökmüş. Tamamen dibe çökene kadar biz karıştırmaya devam edeceğiz. Bu işlemi hiç usanmadan yapacağız. Normalde on günde çöküyor. Bazen on beş günde bulabiliyor. Hızlı olan sirkelerdendir üzüm sirkesi. Sıkmadan sizi çok çabuk bir şekilde olacak. Üzerlerinde de kef birikecek. O e, üzüm çok keflenme yapar. Onu da göstereceğim size. O kefi temizlersiniz. Artık ben en son dinlenme aşamasına koyduğumda o kefin biraz ana olmaya başladığını gördüm. O yüzden o kef değil, e, ilk başta gösterdiğim ana. Ben çünkü kefini her esnada temizledim. Bakın şurada taşma olduğunda da oluşan kef ve meyve artıkları vardı. Onları böyle güzelce temiz bir havlu kağıtla temizliyorum. Muhakkak bu aşamayı da yapalım ki küf olmasınlar. Yaklaşık dördüncü günü zaten sirke sinekleri gelmeye başladılar. Sirke sineği çok güzel bir e, probiyotik ölçer. Onları gördüğünüzde niye sineklendi demeyin. Bu gayet normal, hatta çok e, iyi bir şey. Sadece dikkat edelim. Dediğim gibi içine yumurtalarını bırakmasınlar. Bakın çöktü. Yine hafif keflenmeler oldu. Onları da temizleyeceğiz. Temizleyip güzelce karıştıracağız. Ee, en başta gösterdiğim gibi artık dinlenme aşamasına aldığımızda üzerinde ana oluşmaya başlıyor. Bazı sirkelerde ana oluşmayabilir. Yine de siz e, dinlenmeye aldıktan sonra birkaç kez kontrol edin. Üzerinde kef, e, anayla karışık kef de olabiliyor. O yüzden küflenmeye dönüş yapmasın. Sirkemizi kontrol altına alalım. Sirkem tamamen fermente olana kadar üzerindeki kef e, temizleme işini devam ettirdim. Bakın aslında anaya da dönüşmüşler. Kefi sildikçe yukarı doğru çıkıyor. Bu işlem de sizin e, kefi temizlemenizi kolaylaştırıyor. Bakın aslında e, anaya da dönmeye başlamış. Birbirine yapışıyor ve e, hafif kayganımsı bir doku oluşmaya başlamış. Bakın tamamen de çöktü. Bu çöküş olduktan sonra artık üzerini kapatıp karanlık bir dolap içi olabilir, bir kiler olabilir. Karanlık ve e, güneş almayan bir ortam. Hani tamamen karanlık olmayabilir ama güneş, güneşi direkt almaması gerekiyor. üç ay boyunca bu şekilde dinlendireceğim. Ve üzerinde kef oluşmuş mu, kef küfe dönüşmüş mü sürekli kontrol edeceğim. Ee, daha detaylı e, tarifler için diğer sirke tariflerimi de izleyebilirsiniz. Sirkeyi süzüm aşamasında tekrar sizlerle görüşmek üzere. üç ay sonra e, süzümünü de paylaşacağım. Ana oluşumunu da paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.